Defne, sen mi geldin? Neredesin kızım? Niye telefonlarına cevap vermiyorsun? Ha yeni yeni huylar mı çıkardın benim başıma?
Dövme yaptırmaya gittim anneciğim. Koluma benim annem bir katil yazdırdım.
Defne sen delirdin mi? Yarın onu sildir, hemen sildir. Ya biri görürse mahvolurum ben.
Ne oldu anneciğim? Korktun mu? Onu Gökhan'ı öldürmeden önce düşünecektin.
Şşş, yavaş.
İşte böyle korkarsın.
Defne, kızım sen ne istiyorsun benden? Ha? Benim artık dayanacak gücüm kalmadı ki. Ya ben senin annenim.
Sen benim annem falan değilsin. Sevmiyorum artık seni. Sırf sana bir şey olursa sokakta kalırız diye susuyorum, anladın mı?
Anne niye ağlıyorsun? Defne sen mi bir şey yaptın yoksa?
Evet, ben ağlattım. Ne olduğunu anlatayım mı anne? Ne dersin?
Ha, yok bir şey oğlum, yok. <laughs> Geçti. Ya Defne dövme yaptırmış da ona biraz sinirim bozuldu. Defne, lütfen onu sildir.
Bakayım ne yaptırdın?
Bak koluma ne yazdırdım.
I will always love you. Seni daima seveceğim.
Onun kim olduğunu annem çok iyi biliyor.
Gökhan için mi yaptırdı onu?